Pandemi her şeyi değiştirdi. Bir yandan çocukları online tutmak zaten çok zor. Bir yandan ev işleri derken zorluydu. Ve burada şunu da gördük ki aslında yük gerçekten dengesiz bir şekilde geliyor. Kadınlar zaten ev işlerinin içindeydi. Bir de üzerine dışarıdaki kariyer hayatlarını devam ettirmeye çalışıyorlardı. Şimdi bir anda ev işleri, çocukların okula bağlanması hepsi onların üzerine kaldı. Ve bunlar kadınlar için normal görülürken erkekler için sanki ekstra bir şeymiş gibi, yani bir erkekler işte eve destek oluyormuş gibi de bir havaya girdik. Yani ilk başta ben de dahil. Burada bir tamam işte yardım ettim ya şeklinde ama eşit değil kesinlikle. Üniversite sınavında kadın öğrencilerin, kız öğrencilerin çok daha başarılı olduğunu görürken, bir yanda üniversitelerde de onların daha fazla başarılı olduğunu görürken, bir yanda iş hayatına geldiğimizde bu kadın öğrencilere ne oluyor? Kadın çalışanlar ne oluyor da bir anda azalıp erkek öğrenciler, erkek çalışan haline gelip bilimsel konularda onlar öne geçiyor. Demek ki burada bir eleme var. Burada bir eleme olmuş. Yani ben bunu çok çarpıcı olduğunu görüyorum. Kadınlar daha başarılıyken matematikte, fende nasıl oluyor da bir anda okulda başarılıyken iş hayatında olamıyorlar. Bu çok net. Demek ki biz bunu kendimiz ayırıyoruz. Bizim gözümüzde, Eczacıbaşı Topluluğu gözünde burada bir ayrım yok. Bizim Eczacıbaşı'nda zaten 11 yıldır fırsat eşitliğine dair bir sürü projelerimiz vardı. Bu anlamdaki farkındalık topluluk içindeki hem çalışanlarımızda hem yöneticilerimizde son derece yüksekti. Dolayısıyla pandemiye bence zihinsel olarak biz bu alanda hazır girdik. Elbette ki pandemi eşitsizliği daha görünür kıldı. Çok daha belirginleştirdi ve derinleştirdi kadınların aleyhine olacak şekilde. Ama farkındalığımız olduğu için bu anlamdaki farkı çabuk fark ettik, çabuk gördük ve bunun üzerine gitmeye de başladık diyebilirim. Eczacıbaşı Topluluğu'nda birlikte biz eşit fırsatlara sahibiz.